Selamünaleyküm arkadaşlar. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar bugün şöyle öğrencilerimize, acele işi olan annelerimize, çalışan bayanlara özel salçalı soslu şöyle bir kolayından bugün sarımsaklı yoğurtlu makarna yapacağım inşallah. Hep birlikte beraber yapacağız, izleyeceğiz. Şimdi buraya suyumu koydum sevgili izleyicilerim. Suyum kaynıyor. İçerisine görmüş olduğunuz gibi tuz ekleyeceğiz arkadaşlar suyumuzun. Birazcık da şöyle şöyle bir tatlı kaşığı kadar da sıvı yağ ekleyeceğiz. Makarnamızın yapışmaması için. Şimdi arkadaşlar suyum kaynıyor. Kesinlikle kaynamasını beklememiz lazım. Kaynamadan makarnamızı ilave etmeyeceğiz. Sevgili öğrenci kardeşlerim. Şimdi istediğiniz makarnadan, şekli önemli değil. Hangi makarnadan yapmak isterseniz arkadaşlar sıcak suyumuzun içerisine görmüş olduğunuz gibi makarnamızı güzelce boşaltacağız. Şimdi bunun altını kıstım, normal ateşte yavaş yavaş kaynaya kaynaya makarnamız yumuşayana kadar pişecek sevgili arkadaşlarım. Bu öbür tarafta da salçalı sosunu yapacağım. Sarımsaklı yoğurtunu hazırlayacağım ve en sonda da hepsini birlikte sizlere göstereceğim inşallah. Şimdi makarnamızı biraz kaynamasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, sevgili çocuklar, kardeşlerim, hepinize selamlar, sevgilerimi gönderiyorum. İnşallah denersiniz, bakarsınız. Faydalı olabilirsek ne mutlu bize arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi makarnamızın suyu şimdi kaynamaya başladı. Bu şekilde böyle makarnamızı şöyle iyice yumuşayana kadar kaynamasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle makarnamızın sosu için üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum arkadaşlar.
Şöyle bakın, yarım kaşık da bu tereyağı ekleyeceğim arkadaşlar. İsterseniz kullanabilirsiniz tereyağınızı. Eğer yoksa da kullanmayabilirsiniz. Sadece evinizde hangi yağı kullanıyorsanız onunla da yapabilirsiniz. İlla mecbur değil yani. Ama tereyağı kullanırsanız da yemeğimiz biraz daha lezzetini artırmış oluruz sevgili arkadaşlar. Şimdi tereyağımızı yakmamak için şöyle bir yemek kaşığı salçamız var. Domates salçamız arkadaşlar. Bir yemek kaşığı da şöyle bakın tatlı biber salçam var. İkisini karıştıracağım ve böyle güzelce tereyağımızla çevireceğiz arkadaşlar. Yani salçamızı güzelce kavrulmuş olacak. Bu şeyin kokusu, çiğ kokusu çıkmış. Güzelce lezzetine lezzet katmış olacak inşallah kavrulunca. Baharat olarak da karabiber, pul biber ekleyebiliriz arkadaşlar bu sosumuza. Acılı yapmak isterseniz tabii ki tamamen tercih sizin. Pul biberinizi, acınızı biraz daha fazla atabilirsiniz. Ben şöyle bir çay kaşığı kadar pul biber ilave edeceğim arkadaşlar. Bir çay kaşığı kadar da şöyle kimyon ilave ediyorum. Makarna sosuna kimyon çok yakışıyor. Ben çok seviyorum, bilmiyorum. Ama sevmiyorsanız arkadaşlar kullanmayabilirsiniz. Şöyle bir çay kaşığının ucu kadar, yarım çay kaşığı kadar da karabiberimi ekliyorum sevgili izleyicilerim. Dediğim gibi acı oranı tamamen size ait. Fazla acılı seviyorsanız tabii ki de fazla kullanabilirsiniz. Damak zevkinize göre sevgili arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar makarnamız kaynıyor öbür tarafta. Makarnamızın kaynayan sosundan, su, suyundan alacağım ve sosumuza ilave edeceğim. Başka su kullanmayacağız. Vitaminli makarnamızın suyundan ilave edeceğiz içine. Evet sevgili arkadaşlar, bakın yan taraftaki kaynayan makarnamın suyundan şimdi şöyle yavaş yavaş ilave edeceğim. Bakacağım, yeterli gelmezse biraz daha alacağım arkadaşlar.
Kişi sayısına göre yapabilirsiniz makarnanızı. üç kişilik, beş kişilik, o zaman tarifi artıracaksınız arkadaşlar. Az yapmak isterseniz de yarım paket haşlayıp azaltabilirsiniz. Şöyle koyuluğuna, kıvamına bakacağım sevgili arkadaşlarım. Şu şekilde koyuluğuna bakacağım ve makarnamızın suyundan biraz daha ekleyeceğim. Bu kaynama esnasında arkadaşlar çok sıçrama yapıyor etrafına. Onun için altını bayağı bir kısmanız lazım sevgili arkadaşlarım. Şimdi böyle salça patır patır patladığı için bakın görmüş olduğunuz gibi çok sıçrama yapıyor. Ona da dikkat etmeniz lazım. Allah korusun elinize yüzünüze sıçrayabilir. Zaten bilen annelerimiz falan büyüklerimiz biliyor ama öğrencilerimize, yeni evli kardeşlerimize, onlara tekrardan bir daha hatırlatmak isterim yani. Allah korusun yani bir kaza falan yaşamayalım. Bakın sevgili izleyicilerim, makarnamızın üzerine dökülecek şekilde çok güzel oldu. Tuzunu ayarlayacağız arkadaşlar, tadına bakacağız. Salçanız eğer tuzluysa kullanmış olduğunuz, içine hiç tuz, ek-, tuz eklemenize, sosumuza gerek yok. Çünkü makarnamızın içine de kaynarken su ekle, tuz eklediğimiz için arkadaşlar, yani fazla tuzlu olmasın. Bu püf noktalarına da dikkat edelim inşallah. Şimdi sosumun altını ben tamamen en küçük dereceye bire getirdim, kıstım arkadaşlar. Burada makarnamız pişene kadar hafif hafif sıcak sıcak şöyle kendi kendine kaynamaya devam edecek inşallah. Yani sosumuz hazır. Sarımsaklı yoğurdumu da hazırladım arkadaşlar. Şimdi sadece makarnamızın pişmesini bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi makarnam da pişmek üzere, neredeyse pişti sayılır. Arkadaşlar makarnayı ben biraz böyle dirili seviyorum. Çok fazla pişirip de hamur olmasını sevmiyorum. Tabii ki tercih yine sizin. Şöyle birazcık hafif bir iki daha kaynasın. Bu da oldu. Kapatacağım altını arkadaşlar.
Evet sevgili arkadaşlarım, makarnamız pişti. Yiyeceğimiz kadar tabağımıza ayırıyoruz arkadaşlar. Tamamen yani soğuk, hele kesinlikle ılık olması lazım, sıcak olmayacak. Yoğurdu koyduğumuz zaman soğuk veya ılık olması lazım makarnamızın. Şöyle hafif soğuttum, dinlendirdim ve burada şöyle hazırlamış olduğum sarımsaklı yoğurdumu makarnamın üzerine şu şekilde ekliyorum arkadaşlar. Bol yoğurtlu isteyen bol yoğurtlu döker. Yoğurtsuz isteyen sadece şu yapmış olduğum sosla da yiyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer yoğurt sevmiyorsanız, benim oğlum makarnayı böyle böyle yoğurtlu sevmez. Hani onu da sizlere söyleyeyim, bu şekilde yemiyor. Sadece haşladığım zaman ona ayırıyorum. Şu yapmış olduğum arkadaşlar bu tereyağlı salçalı sosumuzu sadece onun makarnasının üzerine boş döküyorum. Eğer istiyorsanız siz de o şekilde yapabilirsiniz. Yani sizlere bir fikir amaçlı onu da söyleyeyim arkadaşlarım. Bu sosu acılı yaparsanız arkadaşlar lezzeti daha çok artıyor. Eğer seviyorsanız, evde küçük çocuk falan yoksa ya da kendi tabağınıza özellikle üzerine şimdi acı biber, pul biber, karabiber ekleyebilirsiniz yani. Tamamen tercihinize kalmış sevgili izleyicilerim. Nasıl seviyorsanız öyle yiyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sevgili takipçilerim, izleyicilerim, makarnamız hazır. Görmüş olduğunuz gibi yapılışı çok kolay. Ama inanın benim çok sevdiğim, sıklıkla da yaptığım, vazgeçemediğim bir makarna tarifi arkadaşlar. Ben böyle hem sarımsaklı yoğurtlu bu şekilde çok seviyorum. Bu şekilde de çok yaparım yani. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet, şifalar olsun. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, hayırlı, huzurlu, güzel güzel günler, ömürler diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyicilerim.